Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi altıda yeni güncellemede klasman kasacağım. iki üç maç atalım. Bu benim kadro. Vedikler. Bazılarınız soruyordur neden bunu kullan kullanmazsın. Beckham daha iyi ama neyse. Şimdi bu da rakip kadro. Kadrosu fena değil. Sadece basım yapmamış. Olur. Hadi maça geçelim. Evet. Ronaldinho gözüküyor ama
Hello, everybody, and welcome to today's match. Galatasaray against Milan.
başladık. Biz şunu çekelim. Hop, hadi Van Dijk verdi Nakata. Nakata Stokovic. Drogba vur. Kalecisi herhalde Donnarumma basmamış ama ona rağmen iyi. Hemen atağa çıktık. Şu an onlar da atağa çıkıyor. Of, iyi yaptı. Bizimkiler hata yapıyor. Messi. Messi ile pas vermedi. Herhalde interneti yok onun. Hop, çat verdin. Sen de ona verdin. Ona da ver. Şimdi bir uzaktan olmadı. Beckham orta. Her ortası isabetli çünkü. Drogba vuramadı ama neyse. Vuramadık ya. Hop Beckham. Beckham nasıl zıplamadı? Ama neyse. Hop, rakip hata yaptı. Ben de yanlışlıkla oraya pas verdim de. Hop. Gol mü? Gol sonunda. on yedinci dakikada gol atıyor. Hemen atla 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 geç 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 geç. Bu maçı bitirmek istiyorum ya hemen. Diğer maça geçelim ki klasmanımızı artık yükseltelim. Önceki sene klasman kasmadığım için hiçbir şey yapamadım ya. Oha. Nerede? Doğru, offside offside. Adamın zaten tek adamın ayağının bir tanesinin çeyreği yok. Odur ya adam. Yoksa her yeri offside'da. Hop, Nakato indirdi. Hop, o da ona. Ronaldinho. Burada kaleciden kaleci.
Ve iki sıfır. Ama bu orta çok iyiydi. Kaleci hata yaptı, bir de rakibin defansı da hata yaptı. Çok hızlı geçen o kalkıp verdi.
Galatasaray.
Ben yaşlı hep bunları şey yapıyorum ya.
The twenty-three minutes is number nine, David Beckham.
Geçmiyorum böyle. Rakip kötü olduğu için yeniyoruz.
David Beckham.
Arkadaşlar bir de siz de adınızı yazıp ad, yani P E S adınızı yazıp benimle V S atmak istiyorsanız gelin.
David.
Oo. Hop. Helalsin kimi. Uf, o pas ne öyle? Ronaldinho vurdu lan. Ah be. Kaleci sanki panter ya. İki dakika durduracağım. Geldi. Evet arkadaşlar, maçı devam ediyoruz. Daha yeni annem çağırdı da. Ben videoyu durdurdum ama hiçbiriniz fark etmiyorsunuz bu arada. Evet, o Camavinga. Ve internetim çok kötü. Hadi ben Ronaldinho. Ronaldinho. O ayağına tüküreyim. Yani. Bu nasıl biçim vuruş ya? En iyisi yedekteki Kenan Yıldız'ı katmak lazım. Kadro dışındaki yani. Düşük ama neyse. O yüzlük olan değil. Ah be, deneyesim geldi ama gol atamadım. Hemen devam edelim. Bu maç gollü geçecek net. Aha, Nakata. Nakata verdi Stojkovic. Ah be, onu nasıl atamadım? Hop. Nakata onu nasıl alıyorsun ya? Hop, Drogba lan. Ya o isabetler hep şey yapıyor ya, oyunu bozuyor. Burada menajeri gösteriyor. Allah, ben neden menajer yoktu. Ben de direkt menajer aldım. Arkadaşlar diyeceksiniz neden Saka'yla kullanıyorsun? Çünkü tek sol ayaklım Saka. Yani diğer ilk on kaleci bile sağ ayaklı. Ben Allah Allah, o zaman Saka var, Saka yok. Saka da tek sol benim. Sol kanat oynadım mı oyunun tadı kalmıyor.
There will be three minutes added time.
Hop helal olsun. Hop verdim. Olmadı be. Hop hadi tamam, Nakata'dayız. Stojkovic. Ah be. Ve ilk yarı bitti herhalde.
Ve hemen bir şey yapalım yedeklerden önce. Bakalım. Evet. Böyle kullandım. Çünkü baksanıza. Koundé çok düşük oynuyordu. Messi katacağım. Bir düşünsem. Neyse katayım. Ve yine maça girelim. Hemen şu ikinci yarıyı da bitireyim.
Number three,
Tamam. Ses biraz açayım bari.
Beckham. Coming on the field.
Ronaldinho ya, onu nasıl atamadım. Alamadım yani. Ruben Neves. Ronaldinho o pas ne abi? Ulan be Messi, ulan be Messi. Sen ne yaptın ya? Hop, rakip bana direkt hatayla pas verdi. Direkt gelin öyle. Şuna bir gol sevinci yani. Kafa golüne. Nasıl yani? O kafa şutu mu ya? Sağ solu kafa şutu. Hemen geç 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 geç. Yani sağ solu kafa golü ilk atan kişi bende. Ama rakibin hatası sağ olasın. Hop hemen Drogba. Yanlış oldu ama neyse. Pas geçmedi. Video devam ettiriyorum. Evet, atağa geliyoruz. Hadi Stojkovic ve gol. Hemen atla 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 geç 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 geç. Hemen şu maçta. Oho. Hop, Van Dijk ne yaptın ya? Rakip atağa gelemiyor. Çünkü yani daha klasmanı böyle geçtirmedik ya, ondan değil. Bu maçı hemen geçelim. Oy Ronaldinho. Ama rakip kaleci kötü ya bence. Hı? Rakip kaleci mi kötü yoksa? Bence rakip kaleci kötü ya. Çok ses geliyor.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-four minutes.
Ama neyse. Hadi Messi. Hadi Messi aldım Messi. Drogba'nın önüne mükemmel bir pas.
Oha ya. Bu bence en iyisi, rakibi altı sıfır yeniyor. Rakip kalecisi herhalde şey ya. Kötü. Donnarumma ilk şutlar falan iyiydi ama yani Panenka deniyor. Messi maşallah De Bruyne'ye pas veriyorsun. Helal olsun. Ya bu videoda tek tek maç yapacağım ona göre. Zaman yetmedi çünkü. Ve kanalımı yeni yeni bir kanal açtım. Hayırlı olsun abi. Bunda PES ve PES videoları ve PES'teki nadir kartları falan çekeceğim. Hop. Hop. Hemen o taşı kullan hemen. Ah. Nakata. Stojkovic'e. Drogba oradan sert şut. Ve rakip kaleci herhalde şey ya. Saçmalamaya başladı. O nasıl bir şey? Normalde bendeyken ben oyuna yeni başladığım zaman hiçbir zaman öyle yapmazdı. Her şutu tutuyordu. Devam.
There will be five minutes added time.
Hemen o rakip hataya geliyor. İlk defa hataya geliyorlar ama o da çöp oluyor. Messi. O bu çalımlar. O şut. Kaleciye baksana ya. Saçma şuttan saçma bir gol. Ve maç bitti. altı sıfır rakibimizi yendik. Ve maçın adamı Drogba hat-trick yaptı tabi. Bir şey olmaz. Bakalım. Diğer iki maçı atalım bari o zaman. Bir paket geldi. Şu paketi basalım. Sizlerle beraber bu paketi basacağım ve bir maç daha yapacağım. Süre yetiyor. Çok yetiyor hem de. Oh. Ben şu hedeflerdeki ödülleri alayım. Gidin var şu paketi de alayım. Direkt basayım diğer iki maçı da yapayım. O ne oldu? O paket ne paketi?
Doğru ya. Ben bir tane reklamını izlemiştim. Aklımdan gitti ama daha yeni yaptım. Kötü ya bu paket. Sevmiyorum ben bu paketi. İçine bakayım. Ya buradan istediklerim Barella, Ugarte bir de Bastoni. Dumfries o da hızlı ama onu da isterim. Arkadaşlar bakalım hangisi çıktı? Barella mı? Evet Barella, Barella. Barella geldi. İyi, iyi kart. Geçelim, kadroyu da var düzenleyeyim. İki dakika videoyu durduracağım ve kadroyu düzenleyeceğim. Ve evet, kadroyu değiştirdim. yedeğe gittim Ronaldinho'ya, yedeğe Pedri'yi aldım. Takıma da Kenan'ı aldım. Bu Kenan Yıldız kartını çok seviyorum ondan. Hadi şimdi yine maça geçelim. Hemen ve hemen maça başlayalım. Rakibimiz kim olacak? Arkadaşlar bu arada kanal yeni olduğu için like atıp lütfen abone olur musunuz? Hedefim böyle üç bin ya da dört bin abone. İlk başta tabii sıfırdan başladığımız için yüz. Şu anlık yüz bir de elli arası. İyi yaparsanız iki haftada hmm, beni çok mutlu edersiniz ve maça gidelim. Bu sefer iyi bir rakip geldi. üç bin yüz otuz beş ve benim rakibimi geçmiş. Ama neyse. Takımda var bombacı gibi kart. Bence Beckham neden saçılıyor? Rakibin kadrosu mükemmel. Çok iyi rakip. Yedeği Kenan Yıldız'a baksanıza. <laughs> Ben bunu çok istedim ama bana çıkmadı. Rakip defansa baksanıza. Bir de şu yedekler. Of, rakip iyi. Bu da bizim kadro işte yedekleriyle. İkinci yarı Ronaldinho'ya Ronaldinho. Ah bunda hep böyle oluyor ya. Konuşalım. Rakibe bakalım herhalde daha iyi değişik, değişiklik yapmış. Para yatırmış, şeyden gördüm. Hmm, bir tane o stoperler var ya. Ondan bir tanesini parayla almış. Çünkü o hiç kimseye çıkmaz normalde ama para, paralı. My Club yerinde gözüküyordu ama internetim de kötü olduğu için giremiyorum.
Oo. Rakibin sahasına baksana.
Arsenal
Rakibin teknik direktörü Johan Cruyff'muş.
Haydi gel.
Bakmadım da.
Gel gidelim.
Hemen oynayalım. Hemen şu taktık. Şu an internetim kötü diye. Yani bu maç gerçek geçecek. İyi bir. Baksanıza internetim hiç yok. Baksanıza internet yok diye oyunda kafayı yedi.
Pis mi?
Yeniliyoruz sanki. Baksanıza rakibi. İyi interneti var. Ve baksanıza bir David bile var. Benim abimde de var. Bu yeni gelen özellikler çok iyi. Serbest vuruştan Beckham'la hemen gol atarız. Rakip sol taraftan korner yaparsa rahatlarım. Çünkü kornerden atabilirim. Kalecisi benimkinin aynısı. Boyu çok küçük. Ama her yerde zıplar. Hop. Kenan. Ve gol. Hemen atla atla atla. Maçı bir sıfır yeniyoruz. İnternetimizin kötü olmasına rağmen en sonlarda iyi oldu. Hemen hemen hemen. Baksanıza.
Yani. Ki?
Aha.
Babaya söyle de çekirdek getireyim sana.
İnternet çok çekmiyor.
Babaya.
Tamam hemen. Silver'e.
Baba ne diyor çekirdek getir.
Hop, hemen şu pas. O pas geçsin ya.
Ne yapıyor? Baba baba. Ben sana diyorum git babaya sor sen.
Ah be. Aha, tam da güzel yerden korner geldi. Bakın baba.
Tamam mı? Tamam. No.
Bakın baba.
Çık hele çık. No. Yürü no, no da getireceğiz.
Hadi deneyelim.
Kartike.
Bu ikinci deneyişim kornerden.
Tepe no. Yani no.
Olmadı. Yanlışlıkla şut çektim ya. Ya normalde ortaya orta kaldırdım.
Ne yiyeceksin?
Sonra yanlışlıkla şuta bastım diye oyun. Ama neyse. Joshua Kimmich. Uf, o pas ne öyle be. Oha, Drogba'yı havada öldürdü. Drogba havada taklaştı. Onun faul olması lazım ama. Oyun çok saçmaladı. Cafu. O da iyi.
Ne baba
Oo, rakip hata yaptığı için hop Kenan. Kenan. Kenan şunu at.
No.
Kenan şu çalmayı at artık. Kenan ya. Ne yaptın? Hiç şu an çok kötüyüz.
Ben no.
Oho. Rakibime baksana. Hop taca çıkarmam o topu.
Hemen. Oo, gol yedik. İnternetim çok kötü ya. Baksana oyunu durdurdu. Şimdi kesin oyundan da atar. Bakın. Baksanıza ya. Şu an istersen kartı bende olsa. Şu an istersen kartı bir yerine geçsin. Ya da paket, paket açılımı gelsin. Bilmiyorum. Hayır ya, o pasın gelmesi lazım. Hadi. Lan bunu nasıl yedin ya? Ya onu nasıl yiyorsun ya? Rakip maçı iki bir yaptı ya. Comeback attı ya bize. Baksanıza ya. Benden iyi rakip gelirse işte bu. Ve internetin kötü olursa. Rakibin internetini geçiyor. Oho ya. Onu nasıl becerdin? Oho oha. Kaleci yerinden çıkmış.
Benim aşkım.
Ya kaleci sen salak mısın ya?
Yok yiyeceğim.
Hemen. Hayır hayır hayır. İzin verme.
Yiyeceğim.
Beckham. Oyna. Yine Beckham'a ver. Beckham'a ver artık ya. İnternet bu ne ya? Bu nasıl bir şebeke ya?
Kim benim aşkım?
Baksanıza ya. Hakikaten çok internet kötü oluyor ya. İlk yarıyı yani şimdi yenileceğiz. Baksanıza. İnternetim o kadar kötü ki yani. Top sitrajı yani ne bir ayarlayamıyorsun. Ya oha ya. Onu bile yediniz ya. Bakayım hele bu kartını ver. Oyunun beleş verdiği kart bile sevinç yapıyor. Maç üç bir yeniliyoruz. Kesin bu maçı kaybettik. Baksanıza internet. Şebekenin internet bir boğalarım ya. İkinci yarı geliyorum, sen bekle. Sen bekle. Şu an bir Ronaldinho'ya katayım hele. Kenan tek bir pas yapıp asist yaptı onu.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
Hemen gir. Sen gir.
Thank you very much for your cooperation.
Bellingham. Sen. O pasör. Pasör baba. Bekleyin. Hemen sen de gir.
Hop, bu da iyidir. Full defense. Full orta saha yani. Hepsini orta saha oynatacağım. Şimdi sen bekle işte. Burada işler karışır. Yani hem pasör getirdik. Üç tane tak tak. İki tane pasör hatta. Bellingham'la çok iyi pas. Ara pas atıyor. Pedri'ye normal pas. Tak tak.
Friko Bey, Friko.
Arkadaşlar rakip maçtan çıkmış direkt. Yani rakibin interneti. Hmm. Ya direkt tabletini falan ya da telefonunu kapatmış. Tamam. Biz de geçelim. Hemen sekizinci klasmana geçtik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve tekrar karşınızda karşınızda olmamı istiyorsanız, bu serinin devam etmesini istiyorsanız kanalıma like ve yorumlar atın ki ve adınızı yazın, size de mesaj atabilirim. Hadi görüşürüz. Bay bay.